Abi merhaba arkadaşlar. Bugün demin yaptığım bununla, bu aslında arabalarla attığımızda geçmek için, mesela bundan bir tane arabayı attığımızda bundan geçmesi için yapıldı. Ama ben demin onu onun içinden geçirmek için kullandım. Şimdi mesafemiz iyi. Yani 10 taneden kaç tanesi geçecek acaba? Videomuza geçelim. Arkadaşlar deminki videoda yaptığım gibi attıklarımı sol, atamadıklarımı sola, attıklarımı sağa koyacağım. O zaman başlayalım. Ah be. Arkadaşlar ilki girmedi. Bu girdi. Düşürdü ama girdi. Ya. Allah. Ya olmadı. Ya bunlar büyük mü geldi anlamadım ama olmadı. Ah be. Altından geç. Uy arkadaşlar sekerek girdi. Arkadaşlar bu da girdi. Bak arkadaşlar hiç yaklaştırmadım. Şu an attığım şey hala yerinde. Olmadı bu. Ya bu olmadı arkadaşlar. Tekrar bunun yerine başka bir araba alacağım arkadaşlar. Çok büyük geldi. Yeni arabam, onun yerine bunu aldım. Nerede o? Ha, onu koydum. Heh, son ikisi, iki tane kaldı. Ah! Arkadaşlar bu da girmedi. Bunu atmam lazım arkadaşlar. Bak, şu an durması lazım. Ya o arkadaşlar olmadı. Yani arkadaşlar Arkadaşlar bakın, atamadığım 1, atamadığım 2, atamadığım 3, atamadığım 4, atamadığım 5, atamadığım 6, atamadığım 7. 10 tane yaptığım için arkadaşlar bakın, şu 1, attığım 1, attığım 2, attığım 3 tane attım yani. 7 tane kaçırdım bu videodan. Bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.